Şeyma Subaşı'nın coin'i çıkmış, ondan aldım şimdi. Balayına çıkınca tavan alacak diyorlar. Bu Dumbledore ne yapıyor? Oo baby. 997, 998, 999, 1000. Tatil çıkan. Bu yaz ne yapıyoruz? Var mı plan? Deniz istiyorum, kum istiyorum, güneş istiyorum. Kendime komili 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 sürüp güneşlenmek istiyorum. Güneş yanıklarıma yoğurt sürüp gözlerimde salatalıkla cacık olmak istiyorum. Bu Abel'in yarısı niye yok? Hayalet gibi geziyor ortada. Kafamı şişirdiniz sabahtan beri ya. Vır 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 vır. Ya zaten yaptığınız işten bir gram zevk alsanız ben bu halde olur muyum ya? Yarım yok ulan sizin yüzünden. Saydam Casper gibi geziyorum ortada. Diğer odadaki Kaanların da kulağını çekeceğim. Hele bir tanesi var ağzıma sıçtı ama onlarla da konuşun, ayarlaşın artık bir şekilde bu işi çözün. O çeviride bitecek çalışan Kaan. Onu da bir hallet. Rica ediyorum senden. Götümden ter akıyor deadline yetiştireceğim diye. Ben kazanayım, siz çarçur edin. Oh ne güzel dünya.
Tatile gideceğim ben. Tatile gideceğim ben. Tatile gideceğim ben.
Sen Elon Musk'ın bir tweetine bakıyorsun. Sadece alsat biliyorsun. Gözüm görmesin seni, kaybol. Testosteron koktu lan burası. Şu hareketlere bak keko. Siktir. Senin bunların yanında ne işin var bu yarların? Git ötede çalış sen de birazcık hadi.
Tatile gideceğim ben. Tatile gideceğim ben. Tatile gideceğim ben.
Sen de yavaştan kalk artık. Sana bir şey söyleyeyim mi mutsuz Kaan? Ben ne kadar sensem sen de o kadar bensin aslında. Çünkü ben ne kadar mutsuzsam sen o kadar mutlusun demektir. Oo baby.